Şimdi Türkiye'nin bugüne değin terörist başı olarak ilan ettiği, öyle adlandırdığı bir kimseyle yapılan müzakereler var. Türkiye 1983'ten bu yana bölücü terör nedeniyle 40 bine yakın insanını kaybetti. 5 bin şehit verdi. Bunun sona ermesi yolunda yalnız silahla değil ama belki böyle görüşmeler yoluyla da bir sonuç alınabileceği umudu var. Bunun değerlendirilmesi gerekir. Ama bölücü örgütün öteden beri bilinen bazı talepleri var. Uzun vadede bu talepler ayrı bir Kürdistan kurulmasında toplanıyor. Ama buna belirli aşamalarla gidilecek. O nedenle o aşamalardan hangisi konusunda şimdi bir uzlaşmaya varılacak? Ana dilde eğitim mi? Yoksa coğrafi özerklik mi? Bunu tabii bu görüşmelerin sonrasında öğrenebileceğiz. Ama herhalde bölücü örgüt silah bırakacaksa bunun karşılığında Türkiye'den bir takım talepleri olacaktır. Asgari bir takım talepleri olacaktır. O bakımdan cereyan eden müzakereler çok önemli. Fakat işin acı tarafı, bir tarafta Türkiye Cumhuriyeti hükümeti var. Öbür tarafta tek kişi. Her ne kadar başbakan hükümet görüşmüyor, devlet görüşüyor diyorsa da o devlet memuru kimin görevlendirdiği insan, kim adına görüşmeyi yapıyor? Bu bir aldatmaca. Ve madem böyle bir şey yapıyorsunuz, terörü sona erdirmek için ya da onların deyimiyle barışı gerçekleştirmek için böyle bir görüşme yapıyorsunuz, o zaman onun sorumluluğunu her yönüyle üstleniniz. Türkiye'nin hiçbir biçimde ödün veremeyeceği bazı şeyler var. Bunların başında Türkiye Devleti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü gelir. Biz üniter bir devletiz.
Buna gidebilecek olan bir takım ödünler de verilmemelidir. Ayrı bir devletin ayrılmanın başlangıcı olan olabilecek ödünler asla verilmemelidir. Ama bu ülkenin bütün etnik gruplarının Türk kimliği altında kendi kültürel özelliklerini yaşayabilmeleri, örneğin kendi dillerinde yayın yapabilmeleri ki bunların hemen hemen hepsi gerçekleşti, bu elbette sağlanmalıdır. Ama burada ölçüyü çok iyi kullanmak gerekir. Hiçbir biçimde ileride tam bir ayrılmaya gidebilecek herhangi bir ödün verilmemelidir.
Peki öngörünüz nedir efendim? Bu süreç nasıl gidiyor? Yani talepleri olduğundan bahsettiniz. Askeri talepleri olabileceğinden bahsettiniz.
Bunlar bilinen talepler. Onların silahla verdikleri mücadelenin amacı o. Ama örneğin şimdi ana dilde eğitim. Daha bizim zamanımızda halkın günlük yaşamda konuştuğu, geleneksel olarak konuştuğu dillerde kurs açılması, yayın yapılması kabul edilmişti. Bu iktidar zamanında bu daha da geliştirildi. Bütün gün yayın yapan, Kürtçe yayın yapan TRT 6 gibi kanal var. Onun yanında başka dillerde de bu yapılıyor, Arapça gibi. Şimdi bunların yetmediği görülüyor. Yani Türkiye için belki bu kadarı bile fazla sayılabilir ama bunların ötesinde başka talepler var. Hepsi adım adım belli bir hedefe doğru gidecek. Türkiye bütünlüğünü koruyarak, ulusal birliğini, ülke bütünlüğünü koruyarak nereye kadar gidebilir? Bu çok önemli bir şey. Bu tabii işte bu İmralı sürecinde nereye kadar gidilebilir? Hangi noktada mutabakat sağlanabilir? O bakımdan çok önemli. Bir de yeni anayasa yapılması süreci var. Onların talepleri arasında bunun bu yeni anayasada ifade edilmesi. Örneğin coğrafi özerklik. Bugün bizim anayasamızın 3. maddesine göre Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Şimdi bunu eğer esnek bir hale getirip coğrafi özerkliğe olanak tanırsanız bu ayrılmanın, bölünmenin başlangıcı olur.
Ya da laiklik ilkesinin sulandırılması. Bunu başka çevreler istiyor. İktidar partisinin kendi içinde bile var. Örneğin şimdi yeni anayasa taslağında Cumhurbaşkanı'nın seçimi, daha doğrusu başkanın seçimi, onun oluşturacağı kabine, onunla ilgili metinde ilginç bir yeni metin var. Yeni yemin metni var. Biz bugüne kadar and içme diyorduk. Orada yemin olarak geçiyor. Bugüne kadar olan yeminde anayasaya bağlılık, Atatürk ilkelerine bağlılık ve bütün bunların sonunda büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim. Şimdi yeni metinde ne anayasaya bağlılık var, İnsan haklarına, hukuka bağlılık bu var. Atatürk ilkelerine bağlılık yok. Atatürk adı geçmiyor. Ve sonunda büyük Türk milleti önünde bu ifade de yok artık. Sonunda bugüne kadar namusum ve şerefim üzerine yemin ederim, and içerim sözü vardı. Burada namus gitmiş, onun yerine mukaddesatım üzerine yemin ederim sözü gelmiş. Mukaddesatım ve şerefim üzerine. Bu tabi laiklik ilkesiyle bağdaştırılması güç bir and içme biçimi. Çünkü her insanın inancı kendisine ait, kendi vicdan işi. Ama burada laik bir devletin parlamentosunun üyesi, laik bir devletin bakanı olarak and içecek, mukaddesatım üzerine and içerim. Bu gidişle yakında bu and içme törenlerinde eğer kutsal kitapların, örneğin Kur'an-ı Kerim'in meclis kürsüsüne konulup yemin edilme yoluna gidilirse buna şaşmamak gerekir. Gidişat böyle. Bunlar son derece kaygı verici gelişmeler. Bu AK Parti'nin hazırladığı anayasa taslağında yer alıyor.
Sayın Türk, az önce girmek istedim efendim, yerinde kaçırdım konuyu da. Savaşırken bir muhatabınız var. Barışırken de aynı kişi ya da kitleyi muhatap almak zorunda değil misiniz?
Şimdi aslında böyle bir görüşmeye de bence gerek yok. Benim görüşümde Türkiye milletini oluşturan etnik grupların kendi özelliklerini yaşayabilmeleri için neler yapabilir? Özellikle Kürt kökenli vatandaşlarımız için neler yapabiliriz? Bunları kendiliğinden yapmalı. Bugüne kadar öyle oldu. Ama şimdi müzakereye oturuyorsunuz. Ve bugüne kadar terörist başı olarak nitelediğiniz bir kimseyi muhatap olarak alıyorsunuz. Ama bunu böyle açıkça söylememek için devlet görüşüyor. Devlet istihbarat görüşmesi yapıyormuş. Böyle istihbarat olur mu?
Türkiye'nin gelecekte nasıl şekilleneceği konusunda görüşme yapıyorsunuz. Adı istihbarat. Neresi istihbarat? Açıkça pazarlık yapıyorsunuz. O nedenle hiç olmazsa dürüst olalım.
Teşekkür ederim.
Devlet organları bir hükümlüyle müzakere yapmaz. Hükümlüyle müzakereye başlarsanız bu devleti sıkıntıya sokar, eski tabirle yüz göz olursunuz. İçeriğini bilmemekle beraber dışarıdan biçimsel olarak baktığınız zaman devletimiz bu müzakerelerde terör örgütünün başıyla yüz göz olmuştur. Ve demin söylediği gibi Sayın Türk'ün istihbarat örgütü yürütmeyi temsil etmez. İstisnai görevdir. Böyle bir müzakere yapılacaksa burada aracı mecliste bulunan Barış ve Demokrasi Partisi olmalıdır. Barış ve Demokrasi Partisi gerekli istişareli kiminle isterse yapar. O sonuçta eğer bir müzakere ve hatta bir pazarlık yapılacaksa uzlaşmak için devletin, hükümetin, parlamentonun muhatabı içlerinde bulundukları Barış ve Demokrasi Partisi'dir. Ben sakıncalı buluyorum ve bu sakınca hükümeti de devlet otoritesinde yıpratmaktadır. Ortaya çıkıyor. Bu müzakereden sonuç alınmazsa burada kaybedecek olan devlettir.